Evet. Macaristan'da sınırdan girdikten sonra bir sekiz on kilometre ilerideki tır parkından ayrıldık. Orada geceledik. En az on bir saat dinlenmemiz gerekiyordu. Dinlendik. Ve şu an yola çıkıyoruz. Çok temiz bir yerdi. Şu ana kadar geldiğim yerlerde, mola verdiğim yerlerde hepsi çok temizdi. Tuvaletleri bazıları ücretli, bazıları ücretsiz. Bazıları da alışveriş mukabilinde sizi tuvaletleri kullandırıyor. Bu son e, girdiğim tır parkında tuvaletlerde para geçmiyor. Sadece kredi kartı ya da banka kartı geçiyor. Temassız olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. <coughs> Baktım kredi kartını kullandıktan sonra arabama geldim. Hesabımdan ne kadar para almış diye yirmi beş lira otuz sent, otuz, otuz kuruş gibi bir para almış. Tabii kur farkına göre değişiyor. İleride değişiklik olabilir. Kur yükselebilir, düşebilir. Yani e, Macaristan para birimini e, Türk parasına çevirdiği zaman yirmi beş lira otuz kuruş gibi bir rakama evrilmiş. Yani hesabımdan alınan para o kadar olmuş. Ama çok temizdi. Tuvalet kağıtları var. Bol gineli var. E, temizlik görevlisi sürekli temizliyor. Sadece bir sorun var. Taharat musluğu yok. Bunun içinde herkes farklı çözümler üretebiliyor. Hijyene dikkat ediyorsanız veya namaz falan kılıyorsanız küçük bir şişede yanınızda su götürmenizi tavsiye ederim. Bu şişeyi kesinlikle tuvalet görevlisine veya oradaki görevlilere göstermeyin. Sizi o şişeyi tuvaletin içine atacağınızı düşünüyorlar. Atabileceğinizi düşünüyorlar veya sizi o şekilde içeri sokmak istemiyorlar. İşte tuvalet kağıdını ıslatarak temizlik yapabilirsiniz. Sonra da gene tuvalet kağıdıyla orada mevcut bulunan e, kurulama temizliği yapabilirsiniz. E, burası böyle bir yer. Şu an e, üç yüz yetmiş bir kilometre mesafemiz kaldı Slovakya'daki tır parkına. E, bu alanı komple otobanla geçeceğiz sanırım. Bundan sonra hep otobanlarda, Fransa'daki hedefimize varana kadar otobanlarda hareket edeceğimizi düşünüyorum. Çünkü yol planlaması yaparken incelediğim kadarıyla böyle. Ancak yolda e, Yol çalışmaları, onarım çalışmaları oluyor bazı yerlerde. Oralarda trafik yoğunluğu olabiliyor. Tek yönlü e, bölünmüş yol dışına çıkmış çıkabiliyoruz. Gidişli gelişli yollar olabiliyor. Bunun haricinde pek bir sorun yaşayacağımızı zannetmiyorum. İnşallah yaşamayız. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Çekici tır kullanan kaptan arkadaşlarım için burada tevazu göstermeyeceğim. Bu meslek gerçekten zor, çok iyi dikkat gerektiren bir iş. Takografınızı özellikle Avrupa'da çok dikkatli kullanmanız gerekir. Takograf kurallarını çok iyi e, biliyor olmanız gerekir. Bunu da öğrenmek aslında çok zor değil. Yalnız takip etmekte bazen insan ihmalkar davranabiliyor. E, nasıl anlatayım? E, takografınızı bozmamanız gerekir. Bizde bu takograf bozmamak gerektiğini. Pause diyorlar e, Avrupa tır şoförleri buna veya Türkiye'de yurt içi çalışan arkadaşlar kırk beş dakika mola diyorlar. Buna dikkat etmeniz gerekir. yirmi dört saat içerisinde vereceğiniz molalara dikkat etmeniz lazım. on bir saatinizi muhakkak vermeniz lazım. Haftada bir gün yirmi dört saat mola vermeniz gerekir. Artı on beş günde de kırk sekiz saat. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman çok sorun yaşamayacağınızı düşünüyorum. E, yalnız bir de şu var. Tır parklarında bazen çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Çok dolu olabiliyor. Özellikle geç kaldıysanız çok çok dolu olabiliyor. Dün gece yarım saat yerime yanaşmak, yerime, peronuma aracımı yerleştirmek için uğraştım. Hani yarım saat değilse de bir on dakikadan fazla uğraştım. Çünkü e, tır parkını öyle bir dizayn etmişler ki mümkün olduğunca fazla tır alsın. Ancak mümkün olduğunca da e, manevra alanlarını kısıtlamışlar bunu yaparken. Yani yerden mümkün olduğunca yüksek oranda tasarruf yapmak istemişler.
İki kilometre sonra sağa hafif dönün.
Bu da eğer boş bir park reyonu bulduğunuz zaman o reyona yanaşmanız bazen zor olabiliyor. Çünkü e, reyonu yanınızdaki e, tır tam ortalayarak durmadıysa oraya girmeniz bayağı bir zor oluyor. Yani girdiğiniz zaman da tırlar arasından bir kişinin geçebileceği kadar küçük bir boşluk kalıyor. O kadar dar bir yer.
Bu yüzden ben kaptan arkadaşlarımı gerçekten tebrik etmek istiyorum. Yani gerçekten özverili çalışıyorlar. Paralarını son kuruşuna kadar hak ediyorlar. Burada kantar var. Buradaki kantar, bunu çok merak ediyordum. Ee,
altı yüz metre sonra sağa hafif dön.
şimdi kantara gireceğiz. Arabamızdaki G P S bizim kantara girmemiz gerektiğini uyarıyor bizi. altı yüz metre sonra sağa hafif dönün diyor. Evet, buraya giriyoruz.
Sağa hafif dön.
yedi buçuk tonun üzerindeki araçların buraya girmesi gerektiği söyleniyor. Biz de giriyoruz.
Rotayı takip et otuz bir kilometre.
Bizdeki kantarlar gibi değil, elli kilometre hızla geçmeniz söyleniyor. Burada nerede tartıyor bizi ben anlayamadım ama. Evet, burada bir yerde bir takım şeyler var. Sanırım oradan tartıyorlar sizi. Evet, bunun cezası çok ağır. Kontrol diyor. Kontrole gir diyor.
Mümkünse U dönüşü yapın.
Evet, kontrole gir dedi.
Rotayı takip et otuz bir kilometre.
Burada kaç kilometre hızla? beş kilometre hızla geçeceğiz bunu. Burayı. Evet, orada kontrole gir demişti.
Sağa dön ve hemen solda kal.
Spasibo. Evet, kırmızı yanmadan geçmememiz gerekiyordu. Uyardı bizi. Şey, ma yeşil yanmadan geçmememiz gerekiyordu.
yüz metre sonra sağa dön.
Ama bir şey demedi.
Sağa dön.
Bir daha kontrol verecek mi acaba?
Rotaya takip et otuz bir kilometre.
Buna bakacağız. Bir daha kontrol verirse tekrar girmemiz gerekecek. Şimdi bakalım. Şimdi sanırım geç diyor. Evet, şimdi geç dedi bize.
Evet, burada tırların e, kantara giriş şekli biraz farklı. Onu da öğrenmiş olduk. Önce düz bir hattan geçiriyor sizi. Gerek duyarsa eğer e, kontrol diye yazıyor. Kontrole giriyorsunuz. O zaman kantara giriyorsunuz. Kantarda da yeşil yanmadan hareket etmemeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Hatırlatayım. Evet, kaptan arkadaşlarımızın görevleriyle ilgili konuşuyorduk. Gerçekten işleri zor. Gerçekten özverili çalışıyorlar. Sahada bazen çok zor durumlar yaşayabiliyorlar. Ee, kullandığımız araç büyük bir araç. Sürekli dikkat gerektiriyor. Birçok şeyi hesaplamanız lazım. İyi derecede geometri ve iyi derecede fizik bilmeniz gerekiyor aslında. Bir e, tır kullanan bir arkadaşı bir geometri ya da fizik dersine dersinden sınava çekseniz sanırım çok iyi not alamaz ama aslında geometri kurallarını ve fizik kurallarını çok iyi uygulayarak o tırı kullanmaktadır yani. Bilmiyorum anlatabildim mi? Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.